Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Ee, sesim düzeldi arkadaşlar. İyileştim. Size bir video çekeceğim dedim. Gelecek kaygısı hakkında. Bu gelecek kaygısı hakkında e, bana zaten şey yapıyorsunuz. Gelecek kaygısı hakkında mesela yorum yapıyorsunuz. Abla diyorsunuz işte bir gün senin gibi böyle gelecek kaygısından <laughs> YouTube'a başlayacağım falan diyorsunuz. Arkadaşlar gelecek kaygısı evet şu sıralar çok fazla ön planda olan bir durum bence. E, insanların bunu bir şekilde gelecek kaygısını çalışarak ya da işte bir şekilde bir şeylerin sahibi olarak atlattığını düşünüyorum bu arada. E, bu konu hakkında ne demem gere- <coughs> gerekirse söyleyeyim. Yani arkadaşlar benim gelecek kaygımdan dolayı açtığım bir YouTube'a gelecek kaygımdan dolayı başlamadım. İlk önce kendimi açıklayayım. E, YouTube'a başlama sebebim e, böyle hep böyle e, ergenliğimden beri filan böyle her şeyimi vlog çekmek istiyordum. Kendim, kendi videolarımı yani vlog şeklinde size paylaşmak istiyordum. E, bunu işte bir iki, bir buçuk, iki yıl önce filan işte başladım YouTube'a. Ama amacım böyle gelecek kaygısından filan başlamadım YouTube'a bu arada. Tamamen hani e, YouTube'da e, şey için başladım hani yani ben ne yapıyorum, neler yapıyorum. Hani böyle e, kendi hayatımı size göstermek için açtım. Hep aklımda vardı. İşte bir buçuk yıl önce bu gerçek oldu arkadaşlar. <coughs> Zaten şu anda da kazanmıyorum aslında bakarsanız. Hani çok da takipçim yok ama hani şey yani hani ilk başlangıcım gelecek kaygım var ve e, bir sürü abone edineyim, işte video çekeyim. Videoyu çekme sebebiniz de zaten sevmeniz gerekiyor. Video çekerken başka türlü video çekemiyorsunuz. Çünkü mesela video çekmeyi sevmeyen bir insan kesinlikle video çekemez arkadaşlar. Veya YouTube'a başlaması imkansızdır. Gelecek kaygısından belki başlayabilir ama bir insan video çekmeyi sevmiyorsa YouTube'a işte ya da işte resim çekmeyi, video çekmeyi sevmiyorsa YouTube'la çok barışık olması, çok açık olması e, zor olur. Ben de Oğlak Burcu'yum, yükselim de terazi. <laughs> Bur burçlar, burçlardan dolayı bilmiyorum. Yani öyle de olabilir. Ee, yani sosyal <laughs> bir insanım ve video çekmeyi çok seviyorum. O yüzden arkadaşlar ben sevdiğim için işte bir buçuk yıl önce başladım ama dediğim gibi videolarda, e, yorumlarda söylüyorsunuz. Hiçbir şekilde hani gelecek kaygım olduğu için video çekmiyorum arkadaşlar. Tam tersi e, yani siz beni tanıyın, kim olduğumu bilin, hayatımı görün, vlog yani vlog tarzında görün hayatımı ve burada başka insanlarla da işte hani farklı farklı insanlarla etkileşime gireyim diye YouTube'a başladım. Daha çok böyle insanlarla muhatap olayım. İşte Ee, kim olursa olsun yani <clears throat> bir <laughs> iletişim kuralım diye açtım YouTube kanalımı. Hani herhangi bir gelirim olsun filan gibi zaten yok. Ee, ileride olur mu bilmem. Ama herhangi bir gelirim olsun diye YouTube kanalımı açmadım arkadaşlar. Ee, yani size de gelecek kaygısı hakkında şunları söyleyebilirim. Şey yani hani gelecek kaygısı, evet, benim de fark ettim bu son bir iki yılda filan özellikle gençlerle beraber yetişkinlerde çok fazla olmasa da, çünkü yetişkinler gelecek kaygısı e, yaşamadan tamamen yani bir hayata tutunmaları gerektiğini ve işte e, bunun beraberinde bir şeylerin olmaları gerektiğini zaten bilerek hareket etmiş kişiler olduğunu düşünüyorum. Meslek sahibi olmuş kişiler ama gençlerde çok fazla gördüğüm ve benim de Z kuşağından birisi olarak Z kuşağında daha fazla gördüğüm bir gelecek kaygısı var. Bu video içeriğini sizle paylaşmadım tabii ki de. Herkes böyle bir e, gelecek kaygısında ve para kazanma derdinde. Aslında bunu yanlış görmüyorum. E, benimle beraber ben de bu şeyin içindeyim tabii ki, bu gelecek kaygısının, ama YouTube'a tabii ki de gelecek kaygısından dolayı başlamadım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer gelecek kaygımız varsa kaygımızı herhalde şu şekilde, yani tam araştırmadım bilmiyorum ama yani sakin hareket etmeliyiz. Kaygımız nereye kadar devam edecek? Mesela <laughs> soruyorum bunu size. Yani biraz relax olmamız gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha rahat davranmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, biz gelecek kaygısını düşündükçe yani bu daha çok büyüyor, yani kafamızda bir sorunsa bu daha fazla büyüyor. Daha çok akışına bırakıp rahat davranmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Herkes de bu arada, bütün gençlerde görüyorum. Son iki yıldır özellikle aşırı derecede görüyorum. Ben de bir gencim ama ben çok rahat bir insanım arkadaşlar. Ben gelecek kaygısı hiç, yani hiç öyle gelecek kaygım yoktur aslında. Ama mesela gelecek kaygısı olan insanlar işte ben de işte senin gibi gelecek kaygısından YouTube'a başlayacağım falan gibi yorumlar yapıyorsunuz ya. Aslında yorumlara da takılmıyorum. Sadece size e, gelecek kaygısının çok önemli olmadığını ve her şeyi akışına bırakmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Bunun hakkında da videolar gördüm mesela. Çünkü çok çok e, ön planda olan bir konu bu ve çoğumuzun başına gelen bir durum aslında bu gelecek kaygısı durumu. Geleceğimizde işte ne olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz, işte bir meslek sahibi olabilecek miyiz ya da para kazanabilecek miyiz ya da bir, bir, bir baltaya sap olacak mıyız derler ya, hani atasözü var öyle.
Hani bu, <laughs> bu şekilde bir e, hepimizde bir şey var aslında yani geleceğimiz hakkında. Böyle çok böyle e, çok endişelerimiz var arkadaşlar. Bunu bence bu kadar endişe yapmamamız gerektiğini düşünüyorum. Olmasa da olmuyordur ve sonra tekrar tekrar ederiz. Mesela bir sınava girdik, kazanamadık. Tekrar o sınava girersiniz ve tekrar denersiniz. Tekrar kazanamadınız mı? Bunu birkaç defa tekrarlarsınız ve en sonunda kazanmış olursunuz. Yani hayata her tarafından olumlu bakmak gerektiğini düşünüyorum ben arkadaşlar. YouTube'a da sakın e, video çekmeyi sevmeyen bir insansanız hele sakın şey için başlamayın. Yani gelecek kaygınızdan <laughs> dolayı YouTube'a başlamayı düşünmeyin. Çünkü burada da yani ben video çekmeyi seviyorum mesela. Yani bir buçuk iki yıl olacak video çekiyorum ve devam da edeceğim, yani bırakabileceğim bir şey değil arkadaşlar. Çünkü ben video çekmeyi seviyorum. Ama size dediğim gibi video çekmeyi hiç sevmeyen bir insan ve işte hani bakış açınız da farklı olabilir ve işte e, evet video çekmeyi sevmiyorum, gelecek kaygımdan dolayı başlıyorum video çekmeye falan gibi de düşünebilirsiniz. Ama benim tavsiyem video çekmeyi gerçekten sevmeyen biriyseniz bu YouTube'a başlamayın. Çünkü video çekmeyi eğer seviyorsanız başlayın. Diğer türlü arkadaşlar bir altı ay falan hani gelecek kaygısından dolayı başladınız ve video çekmeyi sevmiyorsunuz. altı ay falan devam edersiniz ve sonrasında bırakırsınız. Bu oluyor. Başka bir şey olmuyor çünkü. Bir insan bir şeyi sevmiyorsa bir şekilde bırakıyor onu yani. Bir şekilde bırakılıyor. Hani üç beş yıl oluyor ve bir şekilde bırakılıyor arkadaşlar o. O yüzden sevmediğiniz şeyleri lütfen kendinizi zorlamayın. Se- ilk sevmeyi deneyin arkadaşlar. Sev, sevdikten sonra bir şeyi daha güzel olacağını düşünüyorum sizin açınızdan. Gelecek kaygınızın da işte daha fazla artar. Sevmediğiniz bir şey yaparsınız ve ya benim düşüncem böyle bu yönde. Eğer bir şeyi sevmiyorsanız mesela video çekmeyi, YouTube'a başlamayı, <laughs> YouTube'a başlamayı dedim, YouTube'a video çekmeyi. Video çekmeyi sevmiyorsanız, gelecek kaygınızdan dolayı da YouTube'a başlamayı düşünüyorsanız, işte bu mesela altı ay devam ettiniz ve bıraktınız. Hadi bırakmadınız diyelim. Okey. Mesela bıraktınız diyelim. Bıraktığınızda da o yine size kaygınız daha çok artacak, anladınız mı? Yani benim düşünceme göre bu şekilde. Sizi asla yanlışa da yönlendirmiyorum bir şey olarak. Ama gelecek kaygısı herkeste var. Yani bütün gen-, gençlerde var. Ve gelecek kaygımızın bir şekilde, e, çok önemli olmadığını ve aslında, e, önemli olan şeylerin Duygular olduğunu, <laughs> daha çok böyle mutlu olmak, huzurlu olmak, kafa sakinliği, kafa rahatlığı, ee, yani bu tarz şeyler daha önemli şeyler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ha, tabii geleceğimizde de bir şey olabilecek miyiz? Bu kaygı olarak değil de biraz daha çaba ve çalışarak yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bu büyük bir sorun olarak bariz gözüme batıyordu ve bununla alakalı bir video çekmek istedim size. Çok yardımcı olduğumu düşünmüyorum ama umarım bu video size iyi gelmiştir arkadaşlar. Yani geleceği, gelecek kaygısı olan kişiler varsa eğer onlara iyi gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü kaygılanmayın. Herkes her şeyi, her şey olabiliyor ve siz de olabilirsiniz yani. Hep beraber biz de olabiliriz diye güzel bir bakış açısıyla bakmak gerektiğini düşünüyorum. Diğer türlü bir umutsuzluğa kapılıyoruz. <coughs> Kapılıyoruz. <coughs> Ve bunun sonrasında bir şey olmuyor arkadaşlar. Ancak kendimize yapmış oluyoruz. Neyse arkadaşlar, ben e, bu videoyu <laughs> çekeyim dedim. Bu arada çok uykum var. Ben de şöyle bir durum var. Son böyle anekdot olarak böyle <laughs> sona böyle ekleyeyim. Bir sözelci olarak. Arkadaşlar böyle sona da bir şeyler ekleyeyim kendim hakkında. Çünkü ne biliyor musunuz? Ben e, kahve içtiğimde arkadaşlar hiç uyuyamıyorum geceleri falan. Gece mesela kahve içtiğimde, şu anda da uykuluyum aslında. Gece kahve içtiğimde üç dört gibi falan uyuyorum bu arada. Ama kahve içmediğimde bu sefer de uykum çok yoğun oluyor. Ben bunu bir türlü tutturamadım. O zaman diyorum ki gece gece beşten altıdan falan kahvenin etkisi hemen oluyor mu bilmiyorum, kafeinin etkisi, ama yani ben de öyle bir durum oluyor arkadaşlar. Yani ben kahve içtiğimde uyuyamıyorum hiçbir şekilde ve kahve içmediğimde de çok uykum geliyor. Şu anda böyle bir sorunla e, karşı karşıyayım kendim açısından. <laughs> Gelecek kaygısını falan o tarz durumları e, bırakın yani bence daha çok uykuya önem verin ve <laughs> kafa sakinliğine, kafa rahatlığına ve elinizden geleni yapmaya önem verin arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben şu an <laughs> şöyle bir sorunla, dediğim gibi aynen böyle bir sorunla karşı karşıyayım. Kahveyi içiyorum, uyuyamıyorum. Kahveyi içmiyorum mesela. Uyuyorum ama çok uyuyorum. İçince de hiç uyuyamıyorum. Ben bunun ortasını tutturamadım. Tutturabilen varsa gerçekten yorumlara yazsın ve desin ki evet ben bak böyle yapıyorum ve böyle dinç oluyorum ve mesela kahve içtiğimde böyle bu, bu saatlerde içmek daha iyi oluyor falan gibi bir tavsiyeniz varsa gerçekten alabilirim. Ve cidden bu konuyu araştıracağım. Çünkü şu an kendi kendime böyle bir sorunla uğraşıyorum. Çok fazla uyumak beni rahatsız ediyor. Çok fazla uyumamak da rahatsız ediyor.
Ortasını bulamadığım bir dönemdeyim şu sıralar. Umarım bulurum inşallah diye düşünüyorum. Çünkü bulamazsam sürekli uykum geliyor. Sürekli bir yerlerde uyuyorum. Tam tersi kahve içince sürekli uyumuyorum. Sürekli ayaktayım. Sürekli jimnastik gibi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gidiyorum. <laughs> Böyle bir durumdayım arkadaşlar gerçekten. Neyse arkadaşlar, benim konuşmam bundan ibaret. Yani bunları diyecektim size yani. Şu anda o kadar uykum var ki <laughs> öyle böyle değil yani. Makyajım silinmiş. Makyajım yastığa silinmiş uyumaktan. Makyajım yastığa silinmiş, tipim kaymış. Yani cidden bir şey diyemiyorum. Gerçekten çok kötü bir durumdayım. Gördüğünüz üzere. Bir resimde çekim. Bu arada bu aralar çok atıştırmalık yiyorum. Bu da dikkatimi çekiyor ya. Çok abur cubur yiyorum ve yemeği de iki öğüne indirmiştim kilo vermek için. Şu an üç öğüne çıkardım. Bu gidiş nereye? <laughs> Kilo vermek istiyorum. Kilo vermek istiyorum. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Arkadaşlar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.